Alırsan gider film çevirir. Ne işin var kaportacılıkla?
Kaporta isyanlarda E320 Coupe, düz 6 silindir, 220 beygir, efsane. Biz bu arabanın rengini değiştireceğiz, siyah yapacağız. Orada siyah siyah kullanacak. Ayrıca AMG Gen 2 yapacağız arabayı.
Çok fazla çürüğü yok sanırım bunun.
<laughs> Ya bu arabanın hiç ellenmemişi, çürüğü yok. Hikaye ya, hepsinin çürüğü var. O benim arabamda boya yok, orijinal, tertemiz falan filan ya. Çürüğü var. Yani velhasıl kelam bu arabaların hepsini ne kadar temiz olursa olsun bir restorasyondan geçiriyor olmak lazım ki çürüklerinden arındıralım. Bu arabayı kullanmak istiyorsak bunlar özel arabalar. Biraz pahalı olacak. Pahalı olduğundan dolayı da artık herkes alıp kullanmak istemiyor.
Araba genel hatlarıyla fena değil ama.
Araba güzel. Sahibine çekmiş güzel insanı da.
Nereden geldi bu araç?
Almanya. Dortmund muydu? Münih mi? Almanya'dan geldi. Şimdi biz ön çamurlukları da sökmeye başladık Barış artık.
Çürük.
Bir sor ki niye?
Niye abi?
Niye? Gel. Ya işte civata sökülmemiş olsun falan diyorlardı ya bana. Abi şurayı göremiyoruz ki biz sökmeden. Burada çatlak var mı yok mu göremiyoruz. Sökeceğiz. Bundan sonra sökülecek. Sökmeden olmuyor.
Bu arabada hangi parçalar sökülecek boyanırken?
Abi zaten ön tarafı sökük. Farlar, stoplar, aynalar, sunroof, ön cam, arka cam. Arka cam sökülürken inşallah kırılmaz. Şimdi bak operasyon nasıl biliyor musun? Söktük hepsini aldık. Bagaj kapağını falan. Bunların içleri yapıldı, boyandı. Kapı içleri boyandı direkler. Montaj arabanın üstüne. Dıştan da boyayacağız. Sen sağ ben selamet. Sen sağ ben selamet. O zaman hadi gidelim mi?
Hadi gidelim başlayalım abi arabamıza.
Hadi.
Bakalım ne yapıyorlar ha? Direkt kupe. Aslında sevilen bir renk de işte siyah.
Ben makyajlıyı sevmiyorum. Böyle daha böyle bir yumuşak saf bakıyor. Öteki öfkeli bakıyor. Abi şimdi bak biz bunun çürüklerini, çarıklarını vesairelerini hallettik, tamam mı? Ya şimdi şeyi değinelim mi ya? Boya kaç para diyorlar ya. Boya kaç paraya gelene kadar bu arabanın 40 tane işi var arkadaşlar. Söküyoruz. Çürüğü, ayarı, varsa hasarı, ezi, bilmem nesi, onları hepsini elden geçiriyoruz. Ondan sonra buraya geliyor, boya operasyonuna başlıyor. Ondan sonraki süreçte de geri gidip toplanıyor. Ve en son altı tamamen sökülüp operasyon yapılıyor.
Evet, ben hazırlıyorum.
O kadar macun da ben de hazırlarım ya. Hani senin ustalığın?
Öyle mi diyorsun?
Ben bir tane fırın açacağım, fırında araba boyayacağım ha bundan sonra.
Araba çok bozuksa ben ne yapayım?
Güzel para varmış bu işte.
Becerebilecek misin?
Ne var ya?
Ustalık öyle kolay mı? Ben 40 yılda bu hale geldim ya.
Kolay, ne olacak? İşte kolay ne olacak?
Ben öğrettim ona.
Öyle mi?
Artık yani.
Kolay abi yani.
İyi o zaman.
3 gün. Akıllı adam 3 günde öğrenir değil mi?
3 günde.
Bir kova macun.
Yani bu iş çocuk oyuncağı, öyle herkes yapabiliyor. Kaç seneni verdin bu işe?
40 sene mi var?
Ben söylemekten bıkmadım. Adamlar da cevap vermekten bıkmadı. İnsanlar da dinlemekten bıkmadı. Kaç senedir bu işin içindesin?
Evet.
Ben 36 sene, 37'ye girdim.
Senin ve senin zanaatini ben parayla ölçebilir miyim?
Mümkün değil.
Peki bir şey soracağım. 40 gün bu arabanın üstünde çalışacaksın. 7500 lira işçilik istemiş bir tane ustamız. Çok dediler, çok diyorlar. Herkese 7,5 lira hakikaten büyük para. Az para değil. Senin abi aylık geçimin kaç para olması lazım? 4000 lira yaşar mısın?
Çok zor.
Peki bu durumda buranın kirası, elektriği, vırtısı, zırtısı benim sana 2000 lira maaş vermem lazım. Doğru mu abi?
Tabii, aynen öyle.
Varsa usta 25 tane alalım değil mi öyle?
Evet.
25 tane bak bugün hiç şey. Siz de durun ha, gitmeyin bir tarafa ya.
Hüseyin abi.
Ne güzel gidiyor.
Özlemiş arkadaşlar biraz seni.
Ne güzel ya. Hüseyin Usta ne oldu dediler, böyle bir şey yaptılar.
Buradayım burada.
<laughs>
Hüseyin Usta Sami Usta'ya çaktı operasyonu <laughs> vallahi billahi.
Öyle bir çaktı ki hep kenarda. <laughs>
Bir ara hasar arabalarını boyuyordu dedim, ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs>
Ben şimdi kendime göre bir araba aldım. Onu yapıyorum.
Kendine göre.
Evet.
205.
Herkes boyuna göre mi alıyor?
Aynen.
Evet, 100, 105 Peugeot.
Çünkü
205.
205 ya.
205 miydi?
Ama o 105 olmuştu, 205'e çeviriyorum, doğru.
Çekmiş bayağı, 105 olmuş.
Evet birazcık.
Arabaya gelebilir miyiz biraz da?
Hayır gelemeyiz. Biz şu anda memleketin genel problemini yaşıyoruz.
Evet.
Peki 10 sene sonra sen çalışabilecek misin 10 sene sonra?
İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah bak. Sen
ben bir 10 senem vardır abi.
10 senen vardır.
Ya ölme, Allah'tan bir şey olmazsa bir 10 senem var.
Hüseyin abinin emekli olduktan sonra bozuluyor diyor Hüseyin abi ustalar.
Ama ben emekli olmayı düşünmüyorum.
Adı Hüseyinler emekli de bozuluyor mu diyorsun?
Yok, <laughs> emekli olan hemen hasta oluyor abi.
Evet.
Ya sen emekli maaşını al.
Emekli.
Burada ben sana gene sigorta yapayım, biraz keserler ama 10 sene de burası kaldı. Biz burada devam ettik de sanki. Allah bilir tabii.
İnşallah daha büyük hangar gibi yerimiz olur.
Aa hiç. Hatırlıyor musun bizim ilk yerimiz?
Evet.
400 metrekare yerde ne kadar mutluyduk ya.
Hem de iç içe. Ama güzel değil.
Hem de iç içe.
Ona rağmen 150 tane 200 tane araba yapıyorduk orada.
Evet evet.
Ne? Nasıl beceriyormuşuz bu işleri ya? Sen bilmiyorsun oğlum, bilsen de manyak bunlar dersin.
Yok.
17-20 tane araba boyuyorduk en son.
O bir pazar 19 taneyi boyadım ya. Sabah kaportacılar pazar 3 gün kaportacı kendine gelemedi. 3 gün.
Macunu basmış arabaya ha.
Şu anda evet bozuk olan yerleri macunladık.
Genel...
Zımpara aşamasındayız.
Abi genel yapısı bozuk değil ama değil mi arabanın?
Biraz bozuktu.
Ama bu araba temizdi ya. O kadar şey.
Ya bu o martı kanattan sonra ne gelirse gelsin temiz de.
Yani. <laughs>
<laughs>
Bunun öyle bir şeyi yok. Ama tabii ki
Abi düzelmesi gereken yerlere çekiliyor macun, zaten her yerinde değil.
Zaten tesviyesi bitmedi değil mi abi?
Tam bitmedi.
Bir şey gösterebilir miyim sana?
Tabii.
Bak şu lastik şuraya vurduğundan dolayı burayı bozuyor. Burası düzeltmişler ama bak şişik.
Evet.
Şişik değil mi abi?
yine geldik kordona. Vallahi yine geldik kordona.
Oraları bir yapalım da tekrar tekrar.
Gene hata yapıyor değil mi?
Hiç. <laughs> Öyle iki sefer çamurluk boyadım ben onu öyle dedi diye. Burası öyle olacak, yan olacak.
İçlerini boyayacağız, ondan sonra yapacağız. O aşamada düzelteceğiz.
Oğuzhan'ın taklidini yapayım mı? Oğuzhan izle bunu. Abi şurada dalga var. Ulan 4 kişi bakıyoruz görmüyoruz. Herifte bir göz var. Lan nerede dalga var? Yanında da arkadaşı var Kamil. O da diyor ki oğlum nerede dalga var? Beni böyle tuttu belimden. Eğildik böyle beraber. Şöyle bir açıya getirdi beni. Dedim ki Oğuzhan 15 gün baksak bu arabaya dedim. Vallahi görmeyiz. <laughs> Böyle bir göz var.
Her ben de daha önce dedim yani gerçekten hani söylüyoruz buna çok emek veriyoruz yani böyle basitten de olmuyor.
Ya.
Basit hiçbir şey hani hiçbir işimiz bizim basit değil.
Ya şimdi el emeğiyle yapılan iş diyorum ya hani kaç sene daha yapacaksın bu işi diye soruyordum ya. 10 sene sonra 5 sene sonra biz böyle ustaları bulabilecek miyiz? Bulamayacağız.
Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ ol Barış, sen nasılsın?
Başbuğumuz geldi.
Ben de iyiyim abi. Sağ olasın.
Yeni bir arabada tezgahta.
Abi bunun tavan şiptak lastiği 3000 lira mıymış ya hakikaten?
Evet, orijinal 3 bin.
Ya ayıp ya.
O Mercedes'in ayıbı ya, bizim değil ya.
Mercedes'in ayıbı olmaz abi lütfen.
Sökmüşler mi onun üstünde değil mi?
Macunlama işlemi bitti. Tesviyesi bitmek üzere diyelim. Ondan sonra ikinci bölümde ne yapacağız?
İkinci bölümde parçaları sökeceğiz. Renk değişimi olacak bu araçta.
Siyah olacak abi, evet.
Bu araç siyah olacak. Değişimi olacağı için parçaları söküp önce içlerini hazırlayıp boyayacağız. Dışını astarlayacağız. Astar tesviyesini yapıp boyaya geçeceğiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Şimdi her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır. Kimisi kaputu bagajı söküp yerde yani asarak koyar. Biz hep üstünde boyuyoruz. Niye? Niye? Üşengeçliğimizden mi?
Hayır. Şimdi bak şimdi biz onun üstünde boyuyoruz ama bak bu vidaları falan daha sonra anahtar değiyor. Ayarı söküyor, ayar yapılırken
Aa, sen bu anahtar değmemiş abi. Mikron boyucusun sen.
ya şimdi abi yani takılırken illaki sağa sola çarpılıyor, ayarı yapılırken bozuluyor, zarar geliyor.
Yani zarar gelecek diyor.
Ha biz üstündeyken de hani askıda atmak başka, bu şekilde atmak başka. Ben bu üstündeyken daha rahat boya atıyorum, daha güzel atıyorum.
İşte her yiğidin yoğurt yiyişi ayrı.
Esaslı yerde boyamak daha mantıklı.
Ya yerde boyamak daha makul, üstünde de boyadığın zaman olmuyor diye bir şey yok.
Parçaları.
Ne kadar araba varsa üstünde boyadırsın.
Yani.
Ama sen diyorsan ki ben yerde boyayacağım, sökeyim 2 dakika.
Astarladıktan sonra kordonları düzelteceğiz.
Sıktığımız astarı üstünde 4 gün minimum bu sıcaklarda bekletiyoruz.
Evet.
Sebebi ne? Diyorum ki galvaniz yok bu arabada. Galvaniz yok. Var da yok.
Astar iyice kurusun, kemikleşsin.
Kemiklesin. O astar zaten dıştan bizim kullandığımız astar başlıyor kurumaya.
Evet.
Sen dışarıda kurumuş görürsün ama içi yaştır. Boyayı atarsın üstüne. Almanya'ya gidene kadar araba çeker içine boyayı. Peki o normal 2020 model gelen arabayla bunun arasındaki astarda zımparalama farkı nasıl oluyor?
Şimdi 2020 model arabada üzerinde çok ince bir astar var. Fabrikanın kullandığı, tabii ki fabrikanın sıktığı katoferez astarın üzerine çok ince bir astar renk uyum sağlasın diye.
Bizim de sıktığımız o kadar kalın olmuyor bunun kadar.
Ama biz macun ve altına işlem yaptığımız için onun üzerine mecburen kalın bir astar kullanmamız gerekiyor.
Ve o astarı da zımparalamak 4 iş günü minimum tutuyor.
Yani aynen.
Yani bir arabayı komple bir günde zımparalayıp fırına sokmak varken su zımparası yapıp biz bunu 4 gün.
Aynen öyle.
4 kat işçilik, 4 kat zımpara, 4 kat el emeği göz nuru.
Evet. Hepsini birleştirdik mi ortaya çok güzel, mükemmel bir işçilik çıkacak inşallah.
Baba 200 lira istiyor musunuz? 400 lira istiyor musunuz siz gelen 124 kasalardan? Öyle yazıyorlar. Ne diyorsunuz?
Hayırlısı olsun diyoruz ya.
Amin. Yani bugün 400 liram olsa ben burada durmam. Seninle çekim yapmam, giderim tatile yani. Niye? Siz çekin derim kendi kendime.
Yok ama bundan keyif aldığınız keyfi tatilde alamazsınız.
Alamam. Allah'ın emridir, alamam.
Alamazsınız.
Bunun bende yeri farklı.
Mercedes aşkı başkadır ya.
Sanki desen beni anam Mercedes'in içinde doğurmuş yani. Böyle bir zevk alıyorum, böyle güvence içinde.
Mercedes başka bir aşk.
Yoksa babam hiç sevmezdi bunları ha. Japoncuydu.
<laughs> Bu kadar emeğimiz var. Bu kadar göz nuruyla hazırlıyoruz. Emeğimizin karşılığında beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere diyeceğiz. İkinci bölüm diyeceksiniz ki niye bu kadar uzun sürüyor? Bu işi yapmak kolay değil. Yani zaman alıyor. Bu arabaların minimumu 2 ayda çıkar. 2 ay demek de güzel rakamdır.
Ne istiyorsun bizden?
Ya abone olun be ya. Abi kanalımıza abone olun.
Tıklamayı unutmayın.
Yorum yapın. Başka arabalardaki hıncınızdan buna dislike atmayın mesela. Ne bileyim. O çan tuşuna basarsanız aslında video yüklediğimiz zaman çat diye size bilgi geliyor. Instagram adresimizi takip edin. Instagram adresinde de biz, gerçi şu yangınlardan sebep uzun zamandır bir paylaşım yapmamayı tercih ettik. Maalesef bir de Kastamonu geçmiş olsun çok. Kastamonu'da çok büyük felaket oldu. Yani sel falan ben o kadar canlandırmamıştım kafamda. Gece haberlere bakınca aklım çıktı yerinden. İnsanlar can pazarı. 2020 felaketti, 2021 iyi geçer dedik. Her geçen yıl bir önceki yılı arattırıyor. İnşallah dünya iyi bir düzene gider.